Hayatta bir gidenler var, bir de kalanlar. Bir de ikisini de yapamayıp tam ortada duranlar. Yapma anne. Senin bildiğin yüz değil o. İçinden sen bakıyorsun ya. O yeter bana. Bizim gibi bir şey daha dünyaya getirmek istemiyorum de. Söyle! Evet istemiyorum. Sende yürek var. Ömer'in yüreği. Şimdi Eşan'ı kapımda göreceğim diye o yüreği kendin çıkarıp verme onlara. Yeter artık istemiyorum. Kaç kere kırılır ulan bir kalp? Korkuyorum. Seni yarı yolda bırakacağım diye korkuyorum. Bir daha gelme. Gelirsen o kör gözlerimle bulur seni boğarım. İçimden bir ses aynı yere gitmeyi istiyor. Seni hiç unutmayacağım. Üç kişilik bilet aldım dün gece. Nereye baba? Baştan başlamaya oğlum. Gerekirse canı da alır giderim. Birine çekmiş. He, sana değil. Benden mi? Ben yaptım Cengiz. Yaptığım gibi yıkmayı da bilirim. Ben vur dersen. Sen vur dersen vuracağım elbet. Bu kapının önüne gelecek. Kendi ayaklarıyla. Hem de sevdiği her şeyi ihanet edip gelecek. Ezel yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show TV'de.